Merhaba, ben Rüzgar ve burası da Burunland. Birçoğunuz biliyordur aslında. Instagram'dan takip edenler ve benimle oynayanlar bilir. Burunland bir köy, yani en azından öyleydi. Oynadığımız en ama en büyük survival'dı. Kimi zaman zor anlar yaşadık, kimi zaman çok eğlendik. Ve işte karşınıza Burunland hikayesi ve Burunland tarihi. Herkes gibi bir yerde spawnlandık. Her survival'ın e, aynı olduğu bir şey. Odunları kırdık. Belediye binası yapacaktık. E, bunun için hazırlıklara hazırlıklar yapmaya başladık. Madene indik. Biraz demir topladık. Demir elmas için ihtiyacımız olan bir şeydi. Belediye binasını yapmaya başladık. Gayet de güzel oldu. Madene inip biraz elmas bulduk. Ve onu aramızda bölüştürdük. Elmas aletler yaptık. Altın bulduk. Piglinlerle takas yapacaktık. Oyunu bitirmeye birazcık da olsa yak- yaklaşmıştık demeyeyim. Hazırlıklara başlamıştık. Portal yapmak için lava pit aradık. Bulduk ve lava pit'e su döktük. Bu sayede obsidyen kazdık. Belediye binasının için dizayn etmeye başladık. Yatakları koyduk. Şimdilik evimiz burası olacaktı. Daha fazla elmas bulduk. Daha fazla elmas alet ya- yapacaktık.
Uh, yes, well, I mean, the creepers were a mistake. Uh, I'm, I defined the... Uh, I don't have any modeling programs to do the, the models, I just write them in code. And I accidentally made them tall instead of long, so it was like a tall thing with four little feet. And that became the creeper, but it wasn't a pig.
Portalı yapmaya karar verdik. Ve Nether'a gittik. Bastion bulup piglinlerle takas yaptık. Ve evleri yapmaya başladık. Ve aramızda ufak bir kavga yaşandı. Dağıldık ve Survival'da tek ben kaldım. Gayet üzücü bir durum.